Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. 14.24 yama notlarının analizine hoş geldiniz. Elimizde dolgun bir yama var diyebilecek şekilde konuşamayacağım. Çünkü ancak kayda değer değişiklik Viktor var. Onun dışında yapılan nerf ve bufflar çoğu boş bu arada. Zaten birazdan kendiniz de göreceksiniz. Yılın son yaması 28 gün sonra derecede kapanacak, yani sıfırlanacak. 15. sezonu giriş yapacağız. O yüzden şimdiden tasa tara toplayın. Elonuzu kasın kardeşim. Aklınızda <laughs> bulunsun. Bugün biraz böyle satıcı gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Bazen ağız alışkanlığı. Olay şu. Bu yılı biraz değerlendirelim. Şimdi sezonun başında, 14. sezonun başında derecelideki LP sistemleri biraz sıkıntılıydı. O bayağı bir canımızı yaktı. Çok insanın canını yaktı. Lige yerleştirme çok dengesizdi. Hatta benim koçluk yaptığım insanlar çok sıkıntı yaşadı. Ben bile koçluk yaparken koçluk yaptığım insanların lige dengesiz yerleştirmesinden dolayı bazen incelediğimiz maçlar garip hissettiriyordu açıkçası. O kadar bize bile yansıttı. Koçluk yaptığım insanlar falan. Worlds güzeldi. Arcane güzeldi. TCL yani Şampiyonluk Ligi'ne çok fazla bakmadım ama yurt dışı başarısı olarak yine çok iyi değildik. Önümüzdeki sezon TCL ile alakalı içerik çekeceğim. Bu yıl çekmedim çünkü gerçekten marka değeri olarak çok iyi durumda değildi TCL. İnsanlar çok izlemiyordu zaten. İzlenme şeyi içeriğini ben yapayım. Ama BBL Dark Passage'ı bünyesine kattı. Aynı zamanda Jahrein işte Miss eSports'a yatırım yaptı. Ligin yönetiminde başka insanlar aldı falan. İşte bu Valorant Türkiye yöneten adamlar artık LoL'de yönetecek Türkiye'de. Yani güzel şeyler var. Umarım video ilgi gösterirsiniz. Lütfen bana yorumlarda belirtin. Abi işte video çek izleriz ya da aman boş ver ya. İşte şu kadar değişiklik oldu ama bizim yine umudumuz yok. Bence yine izlenmeyecek. Sıkılacağız. Bence hiç video çekmedi diyebilirsin. Lütfen bana konuda yorumlarda belirtin. Like atmayı da unutmayın videoyu bu arada. Bir sürü olay var. Yeni sezonda ne olacak? İşte Sirdar Vadisi değişiyor. Zaten haberiniz vardır. Küreler yeniden canlanacak. Birçok değişiklik bizi bekliyor. Ama 15. sezon ben güzel olacağını düşünüyorum. En çok hype olduğum şey, lütfen ama lütfen yine güzel bir yeni sezon videosu yapın. Bu yılın başındaki bence gayet güzeldi. Çoğu insan fena değildi ama gayet okeydi. Neden böyle genelde yama notlarının başında bu kadar konuşmuyorken böyle bir analiz yaptım? Abi zaten senin son yaması bir özet geçmek her zaman iyidir. Zaten videonun bu kısmına <laughs> özet diye koyarız. Sıkılanlar şu an çoktan geçsin bu arada bu kısmı, onu söyleyeyim. Analize başlayabiliriz ama burada en kayda değer şeyler dediğim gibi Viktor, geri kalanı çok iyi değil. Bilgisayar başına uzaklaştıran, yani artık şeyde çeşmede yani base'de çok fazla durduğunuz zaman direkt böyle sizi daha hızlı cezalandırıyor gibi diyebiliriz. Ambessa abi kalkan süresi 1,5 saniye düşmüş. O kadar önemli değil. Savaş okey. Yani buradaki nerf aslında çok düşük de değil ama çok büyük de değil. Okey bir nerf ama yani yine bence Ambessa bitirecek kadar büyük nerf değil. Okey'den kastım yani tamam nerf attığınız gibi. Ace'i işte yüzdelik olarak sağlık gücü azalmış. Aslında bu bayağı büyük. Bu en kayda değer büyük nerf Ace'i ama dünya sonu değil. Bence Ambessa hala oynayacak kadar okey yani solo oynamaya devam edebilirsiniz. Corki'nin Ace'nin hasarı azalmış. Acı gerçeği söyleyeyim, bence aslında büyük bir nerf. Çünkü Corki'nin en güçlü yapan, Corki'yi Corki yapan şeylerden bir tanesi E'si. Çünkü zırh ve büyü direnci kırdığı için bir de üstünüze gerçek hasar atıyorsunuz. Karşıdaki adamın zırh ve büyü direnci kırıldığı zaman yanınızdaki adamla daha fazla hasar veriyor. Yetenek gücü veya saldırı gücü support olsun önemli değil. 2-2 takaslarda çok güçlü aslında bu yetenek. Bu bot lane'de etkili Corki direkt bitirmez ama bayağı bir ağır nerf attı diyebilirim. Çünkü E'si bir level'lık takaslarda çok çok önemli bu arada. O açıdan Yani bir level'da E açıyorsanız ya ikinci, üçüncü level'da E açıyorsunuz artık ne açtıysanız zaman mevcut durumda. Gerçekten etkileyecek takasları. Ama yine bot lane Corki oynanabilir ama daha güçsüz hissettirecek kesin. En azından şu rakamlar hasar. Ama zırh büyücü bence yeni kırmızı nerf yememiş. Şu açıdan iyi. S tabancanın azaldı. Boş. Ne azalmış? <laughs> Yani tabancanı yanlış okumamışız. Önce okudum ama yine tekrar göreyim dedim. Bazı hızlı geçtim bunu. Graves ikinci Q hasarı azaldı. Boş bu arada. Gerçekten o kadar önemli nerf değil. Graves hala güçlü. Late game'de kazanmış ama <laughs> rakam arkadaşlar. Late game bak yine şurada 15 azalmış işte. Hani biraz buradaki rakamlar biraz oynamış ama oyun başında hala %40. Oyun sonunda da işte %20 azalıyor. O kadar önemli değil. LeBlanc Q'sunun <laughs> hasarı azalmış rakamsal olarak. Yani 5, 5, 5, 5 azalmış. Boş. Master Yi'nin Q kritik vuruş ihtimali. Evet, bu büyük çünkü şöyle uzun zamandır biz Master hep mahvolmuş, Guinsoo mahvolmuş, Guinsoo mahvolmuş, Guinsoo'da görüyorduk. Bu biraz daha kritik boyutta Master Yi'nin eskiden kasılan Master Yi'nin daha fazla göreceğimiz anlamına geliyor. O açıdan şu an daha fazla %100 kritik işte hayat dansçılı bir Master Yi'ye şans verin değil. Artık kritik hangi eşya alıyorsunuz devamlı. Bak ebedi zaten içinde var ama işte hayat dansçı hayat etkisinden dolayı genel işte cam biçen belki çok ilginç bu. İlla kritik değil, böyle değişik değişik kritik olmasa da manalı manalı böyle değişik build'ler kasan master'lar vardı bir ara. O da ki eklenebilir. O yüzden gayet şu an bence kritik master'ın durumu hiç fena durmuyor. Sadece bir tane yeteneğe atılan buff yeterli mi? Yani az bir oran değil bu arada. 135, %56,25, 86 bayağı büyük buff yani. Çok çok büyük buff aslında. Ufak değil yani %100 bakmamız lazım. Yok. Bakmamız lazım. Şey yapmayın. %100 bakın. Toplamda en ilave saldırı gücü azaldı. Boş. Abi Poppy şimdi burada zırh, işte büyücü bence zırh, nerf yemiş rakamlar falan. Ben sadece gerçeği söyleyeyim. Poppy hasar için oynanmıyor daha. Poppy rakibi stun vurduğu için oynanıyor. Tabii de hasar kötü değildi. Bence hasar gayet okeydi ama şampiyon bence yine support'ta bir büyük bir turnuvada yine alınma ihtimali var. Çünkü botta Kai'Sa, Samira, atlayan zıplayan şampiyon olduğu sürece bu şampiyon her zaman oynanacak. Kaçış yok. Karşıda support Leona olduğu sürece de sadece iki support altyapısı tıkladığı sürece her zaman oynayacak Poppy support. Yani bu nerfler boş. Yani o zaman Poppy'nin kitle kontrolü veya W'su nerf getirin daha fazla. Güzel tabancanı artı boş. Çalınan direnç. Bunlar da boş. Okumuyorum çünkü gerçekten çok yani %1, 2, 1,5, 3 olmuş ama gerçekten boş bu arada arkadaşlar. Okumayın bunu. Yani okuyun da yani yalan lan böyle çok ufacık şeyler önemli değil. İşte W'sunun kalkanı 10 artmış. Bayağı büyük. Geçiyorum burayı. Riven'ın E'sinin kalkanı azaldı. Ya bu çok büyük bir şey değil. 10 <laughs> azalmış. Gerçekten büyük değil. Boş. Abi bak bunu lan bu yamı videodan önce okudum. Dedim ki aa dedim Rumble'a buff gelmiş. Gelen buff'a bak. Rakam sadece aynı %10 gelmiş. Abi defolun gidin. Şu açıdan defolun gidin. Neden biliyor musunuz? Olay şu. Bu %100 yazıyor ya. Burada normal rakam artmıyor. Bunun anlamı ne? Yüzdelik rakamla normal rakam arasındaki olay yani late'de işe yarıyor. Bu daha büyük bir rakam. Yani oyun başına aldığınız Yetenek gücü o kadar etki etmiyor. Ne kadar üstünüzde daha fazla yetenek gücü birikirse o kadar etki ediyor. O açıdan şuradaki dümdüz rakam artmadığı sürece hiçbir anlamı yok. Çünkü o rakam artarsa ancak biz oyun başında daha fazla minyona vururuz veya adamlara vururuz. Anlaştık mı arkadaşlar? O açıdan bu buff sahte. Bir anlamı yok. Burada da W'sun kalkanı rakam aynı, sadece %5 artmış. Yürü git ya. Swain taban zırh büyücüden azaldı. Boş. <laughs> Şu taban büyü direnci boş da sadece şu Talon canına yönelik hasar çarpanı, yani jungle ormanın dönme hızı %20'den %10'a düşmüş. Yani bunun anlamı ne biliyor musunuz? Yani fazladan birkaç tane auto attack fazladan vuracaksınız. O yüzden dünyanın sonu değil. Gayet okey. Zaten Talon jungle'ı bazen Tiamat da alınıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Oynayabilirsiniz hala. Twitch'e gelen bu buff bence çok büyük. Hani 5 saniye 6 saniye çıkması değil ama saldırı hızı süresinin işte böyle ufak ufak artması aslında Twitch için yani başka bir için ben küçük gözüküyordu ama Twitch'in genel olarak pat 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 attack speed'le sonra E ile zehre patlatması ya. Aslında minimal gibi gözükse Twitch'in bayağı büyük. Yani direkt Twitch'i meta'ya sokmaz ama tercih oranını biraz arttırabilir. Viktor'ya ben size özet geçeyim burada. Şimdi en önemli şeyden bir tanesi bence pasif. Çünkü pasif yükledikçe scale oluyordunuz. Yetenek geliştirmesi oluyordu. Topçu minyonlardan şimdi 10 artıyor. Bunun matematik kısmına hiç değinmeyeceğim. Çok karışık ama dakika 25, 20, evet yanlış hatırlamıyorsam 25'e kadar falan. Sürekli her 3 wave'de bir şey geliyor. Topçu minyon geliyor. Yani bu artık 5 daha fazla veriyor ama alt etmeler yani score veya asist de karşıdaki şampiyonlardan 5 daha az veriyor. Yani bu koridor aşamasında bir tık daha az scale oluyor ama kill aldığında bir tık daha az scale oluyor demek. Yani o parça topladıkça yeteneğinizi geliştiriyorsunuz dedim ya. O açıdan koridor aşamasında bana yazıyorsunuz. Hepsini okuyorsun karışık. Aslında hepsini okumamız lazım. Ben okudum. Bir daha okumamız lazım ama şey yapmıyorum size. Yusuf biraz buff yemiş. Ben önemli şeyleri söyleyeceğim burada. Buradaki en önemli değişiklik aslında ultisi ve pasifi. Ultisindeki olay şu. Artık ultiyi geliştirdikten sonra çok basit özet geçeceğim. Ultisinin hasar verdiği bir rakip katledildiğinden, yani illa skor sizin almanıza gerek yok. Asiste sayılıyor. Ulti genişliyor abi. Bu sefer ne oluyor? Büyüyor büyüyor. Ulti en fazla 6 kez artabilir ve süresi en fazla 6 saniye uzayabilir. Yani siz fight assist yaptıkça ultiyle falan kill almasanız da takım arkadaşınız da alsa skoru böyle ulti bayağı büyüyecek. Ama bunun en korkutucu tarafı eğer bu ulti çok dengesiz bir hasar olursa direkt nerf yer. Ama bence Rework zaten Viktor Rework ihtiyacı vardı. Şampiyon artık ölme noktasındaydı. Çok kötüydü durumu. Bu onu bayağı bir toparladı. O açıdan bayağı bayağı iyi diyebiliriz bu değişiklik. Warwick taban saldırı gücü 60'a düşmüş. Boş. Q can diş konum menzili 365, aslında bu büyük bir şey. Saldırı süresi 2 saniye. Yani bu da tek de kariyer değişiklik. Özellikle top lane takaslar, top lane var şu an. Şu an jungle şampiyonu çok görünmüyor. Ben de aslında katılmaya başladım bu konuya. Çünkü eskisi gibi gerçekten jungle çok etkili bir şampiyon değil. Full clear o kadar çok mükemmel değil. O açıdan top lane için bence takas açısından kullanım menzilinin artması 15 bile etkileyecek bir şey. Başka yakıncı şampiyonlara karşı. Çünkü iki yakıncı şampiyon oynadığın zaman bir yeteneğin karşıdaki şampiyonu veya senin yeteneğin menzili kullandığın mesafe biraz bile arttığında aslında girdiğin takası direkt etkiliyor yani. Milimlik bir yerden takas girebiliyorsun alana belki de. O açıdan bayağı iyi.
Çok çok iyi yani. Ama direkt Warwick top lane'e %100 meta sokar mı? Hayır. Ama Q'su o tipler şu an çok daha iyi hissediyor diyebilirim. Top lane'in takas açısından. Yuumi Q'nun mana bedeli hasarı boş bu arada. Yani Yuumi zaten uzun zamandır çok iyi durumda değildi. Şu açıdan aslında kötü bir buff değil ama mana bedeli bayağı düşmüş. Asgari hasar falan ama direkt böyle Yuumi meta'ya sokacak bir şey değil. Çünkü Yuumi şu an diğer yeteneklerinin rakamları sıkıntıda. Ya biraz tatlı bir şekilde artmış ama işte late'deki hasarı onun dışında rakamsal olarak aynı ama manasının düşmesi güzel ama o kadar şey değil. Zaten Arcane dizisinde güzel Jinx, Temizci de bayağı güzel. Yani burada Viktor harika bu arada. Yani benim burada en çok sevdiğim size söyleyeyim bu arada Viktor bu arada. Bayağı bayağı iyi bu arada zaten. Harika bu arada. Bunu almanızı öneririm. Bunun içindeki şey gözükmüyor. Niye buraya koymamışlar bilmiyorum. Yok mu acaba? Sonuçta kostümler de gözüküyor ama renk bitiriciler baya baya iyi. Yani Viktor'da %100 alın derim. Yine bir Yamanote'un analizinin sonuna geldik. Hoş kalmak istiyorsanız bana lütfen Instagram'dan ulaşmayı unutmayın. Videoya like ve yorum atarsanız çok sevinirim. TCL videoların yani Şampiyonlar Ligi videoların yeni sezonu görmek isteyip istemediğinizi lütfen yorumlarda belirtin. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Kendinize dikkat edin.